Çok acıtıyor çünkü.
Akne aslında e, bebeklikten kırklı yaşlara kadar her yaşta karşımıza çıkabilen ve mutlaka tedavi edilmesi gereken e, çok önemli bir kozmetik ve dermatolojik bir problem. Yani kronik bir hastalık. Skarla sonuçlanabiliyor. Yani akne deyip geçmememiz gerekiyor çünkü skar olduktan sonra bunların geri dönüşü e, olmuyor. Cildimizdeki sebum yağ salgılayan sebase yağ bezlerinin e, foliküler tıkanıklığı, yani aşırı miktarda sebum salgılaması ve sonrasında bakterilerle tıkanması neticesinde komedon dediğimiz böyle beyaz nokta ya da siyah nokta tarzında lezyonlarla başlıyor. Ama bunlar daha sonrasında enfekte olabiliyor veya çevresel faktörlerle bazen kurcalanabiliyor. O zaman da daha böyle derin, iltihaplı, kistik ya da nodül dediğimiz daha alevli lezyonlarla karşılaşabiliyoruz. Biz tedavide hafif orta şiddetli aknede özellikle benzoil peroksit ve retinoid karışımlarını özellikle komedon oluşumunu engellediği için erken evrede başlıyoruz. Ancak orta ve ileri şiddette aknede tabii hastanın geçmişine, lezyonların şiddetine, yoğunluğuna ve tipine göre karar ver, vermemiz gerekiyor. Bu tip durumlarda da ağızdan oral antibiyotikleri, lüzumu halinde eğer altta yatan hormonal bir patoloji varsa ki bu polikistik over olabiliyor, o zaman oral kontraseptifler gibi hormonal ilaçları ve üçüncü basamak tedavide de izotretinoin dediğimiz ağızdan oral olarak tablet kapsül formunda verdiğimiz retinoid grubu ilaçları kullanıyoruz. Tabii bunlar altı aylık bir tedavi gerektiriyor. Bu sistemik tedavi sırasında eğer hastamızda iz ya da skar eğilimi varsa bir taraftan da izlere yönelik mezoterapi, P R P gibi ya da altın iğne dermapen gibi yöntemleri de tedaviye ek olarak planlamamız gerekiyor. Son yıllarda tabii modern bir kültür söz konusu olduğu için hormonal gıdalar ve çağımızın getirdiği fast food alışkanlığı neticesinde protein diyetler gitgide arttı. Hatta gençler arasında anabolizan hormon, steroid kullanımı oldukça yaygınlaştı. Dolayısıyla protein ağırlıklı beslenme, amino asitten çok zengin beslenme ve özellikle aşırı miktarda karbonhidrat tüketimi, yani glisemik indeksi yüksek dediğimiz besinlerle beslenme hallerinde hep böyle ergen hastalarda daha fazla oranda akne ile karşılaşıyoruz. Bilinçsizce bazı vitamin kullanımları olabiliyor. Özellikle de omega altı gene aynı şekilde sebum yapımını uyardığı için komedonlarda tıkanıklığa, yani akne oluşumunu arttıran bir element. Eğer vitamin B on iki e, hastalar bazen e, bilinçsizce hani bağışıklığımızı kuvvetlendirsin diyerek vitamin e, tarzı ilaçlar kullanıyorlarsa da gene aynı şekilde e, bazı vitamin haplarıyla da aknenin alevlendiğini söylemek mümkün. Benim e, şahsi görüşüm zaten hani e, derinin yapısını e, ve e, fizyolojisini bilmeyen birisinin kesinlikle e, bu konuda eğitim almamış olması dolayısıyla bu işlere yönelmemesi. Çünkü e, eş zamanlı olarak hem akneyi medikasyonla yani tıbbi reçeteyle tedavi etmemiz gerekiyor. Hem de aynı şekilde oluşabilecek skarlara yönelik hastanın ihtiyacına, cilt tipine uygun e, tedavileri. Çünkü yerine göre peeling yapmamız, yerine göre mezoterapi tercih etmemiz gerekiyor. Bunu da tabii tıbbi e, bilgi sahibi olan e, ve bu konuda eğitim almış dermatologlarca yapılmasını her zaman öneriyorum. En önemli nokta burada cilt temizliği. Çünkü e, akneli cilt karma yağlı bir cilt. Sonuçta nemlendirici seçerken de cilt tipimize uygun ürünler tercih etmemiz gerekiyor. Su bazlı, e, özellikle de günde iki defa, yani bunu altını çizerek söylüyoruz. Çok fazla yıkama gerektirmiyor. Günde iki defa cilt pH'sıyla uyumlu, asidik özellikle cilt pH'sıyla e, uyumlu salisilik asit, laktik asit içerikli e, jel formunda temizleyici solüsyonlarla e, muntazam bir şekilde e, temizlenmesi lazım. Tedaviden sonra da hastalarımızın bu alışkanlığa devam etmeleri gerekiyor. Çünkü akne biliyoruz ki on beş yirmi yaşlarında sadece ergenlik dönemlerinde görülen bir rahatsızlık değil. Hastalara özellikle de melazma yani doğum lekesi ve güneş lekesi problemleri varsa yaz kış güneş koruyucu kullanmalarını öneriyoruz. Bu hastalara mutlaka e, cilt tipine uyumlu, e, melanin üretimini azaltacak salisilik asit, laktik asit içerikli bazı temizleyici e, jellerle tem-, yüz temizleme e, öneriyoruz. Daha sonrasında ise e, gene aynı şekilde su bazlı e, melanin üretimini azaltan bir takım nemlendiriciler ve üzerine S P F elli, en az elli koruma faktörlü, e, bazen tinted formda da ya da kapatıcı özelliği de olabilen e, güneş koruyucular öneriyoruz.
Dünya kadar hocam.
Demişken benlerini de bir kontrol etmiş olalım. Yani iyidir o. En azından risk olmadığını.
Ben mem- memnunum hocam ben nerede ya, sıkıntı yok.
Yok, sadece şekli, şemali, boyutu değişirse haberimiz olsun. Güneşe maruziyet, güneşe maruziyet mevcut olan benlerin büyümesine yol açabilir.